Bana hoş geldiniz. Arkadaşlar, ben bugün lahana turşusu kuracağım ama çok yepyeni bir tarifle geliyorum. Bu annemin yaptığı turşuyu aklıma geldi. Zaman geçtikçe bazı şeyler, annemin yaptığı şeyleri hatırlayabiliyorum ve e, hatırladığım anda da hemen yapmak istiyorum. Öncelikle lahanalarımızı yıkadık. Lahana suyuyla turşusunu yapacağım arkadaşlar. Kendi suyuyla turşu yapacağım ve haşlayarak yapacağım. Ben şimdiye kadar hiç haşlamadan yapıyordum. Öncelikle bir litre suyumuza iki çorba kaşığı salamura tuz atıyoruz. Dolu dolu. üç de atabiliriz. Çok tuzlu, aşırı tuzlu değil yani. üç atarsak yine aşırı tuzlu değil. Suyunu yine içebilirsiniz. Ama yüksek tansiyonu olanlar iki kaşık atabilir. Yani hipertansiyonu olanlar iki kaşık atabilir. Onda da bir sakıncası yok. Ama normalde üç e, su bardağı bir litreye, şey pardon, yani beş su bardağı bir litre su ediyor zaten. E, üç çorba kaşığı da e, turşu suyu oluyor. Öncelikle suyumu koyuyorum. İstediğiniz kadar bu ölçülerle çoğaltabilirsiniz. İstediğiniz şekilde de azaltabilirsiniz. Çok yapıyorsanız turşunuzu çoğaltabilirsiniz. Ben iki tane e, büyük lahana e, indirime, indirimdeydi. yirmiye düşmüştü arkadaşlar. Hiç kaçırmadım, aldım. Bekliyordum zaten düşmesini. Bunları güzel yıkadım. Ee, üstündeki sarı lahanalarını aldım. Sarmalık ayırdım. Onları da haşlayacağım en son. Bunları böyle büyük büyük, çok da küçük olmayacak şekilde büyük büyük, fazla pişirmiyoruz arkadaşlar. Hemen suya sokup çıkarıyoruz. Bir sağ bir sol çeviriyoruz. Yani lahana hafif bile öldüğü zaman, böyle kıtırlığı hafif gittiği anda çıkarıyoruz. Eğer fazla pişirirsek turşumuzu eritiriz. Buna çok dikkat edelim. Hemen bir sağa bir sola hemen çıkarıyoruz. Dikkat ederseniz. Bu şekilde lahanalarımı çıkaracağım. Soğumaya bekleyeceğim. Bir taraftan havuçlarımı hazırlayacağım. Bir taraftan sarımsaklarımı hazırlayacağım. Buna sirke e, katmıyoruz. Sirkesiz doğal lahananın havucun suyuyla e, turşu suyunu yapacağım. Bu şekilde turşu yapacağım. Ama gerçekten doğal bir turşu oluyor. İşte bu turşu bütün dertlere deva oluyor ve bu turşunun suyu da artarsa kesinlikle lahana suyu, çünkü kaynattığımız lahana havuç suyu, bunu da kesinlikle e, bir şık kapaklı kavanozlarınıza koyun veya şişeler, şişelerinize koyun, kaldırın. E, başka turşu yaparsanız onlara koyarsınız. Eğer yapmasanız da arkadaşlar e, yemeklerinize katabilirsiniz. Kapuska yemeği, lahana kapuska yemeği, sarma, lahana sarması, e, atın buzluğa, çorbalara katın. Bunun faydası var. Lahananın suyunun lahana kadar da faydası var.
Evet, bu şekilde hepsini haşlıyoruz. Sarımsaklarımızı da bir taraftan ayıkladık. Haşlayarak, iyice bastırarak kavanozumuza dolduracağız. Sıra sırayla e, sarımsak, limon, tabi limon da hazırladım. Sıra sırayla bu şekilde kavanozlarımızı hazırlayacağız.
Şol cennetin ırmakları akar Allah deyu deyu, çıkmış İslam bülbülleri öter Allah deyu deyu, çıkmış İslam bülbülleri öter Allah deyu deyu.
Yapacağız. Soğuduktan sonra bir kaplara çıkaracağız. Ve suyumuzu da yine soğuduktan sonra lahanamızın suyu, pişirdiğimiz, haşladığımız o su da yine soğutarak suyunu koyacağız arkadaşlar.
Salınır Tuba dalları, Kur'an okur hem dilleri, cennet bağının gülleri kokar Allah deyu deyu, cennet bağının gülleri kokar Allah deyu deyu.
İyice bastıracağız kavanozumuza.
Ol Allah'ın melekleri daim tesbihte dilleri, cennet bağı çiçekleri kokar Allah deyu deyu, cennet bağı çiçekleri kokar Allah deyu deyu. Aydan aydındır yüzleri, şekerden tatlı sözleri, cennette huri kızları gezer Allah deyu deyu, cennette huri kızları gezer Allah deyu deyu. Kimler yiyip kimler içer, hep melekler Rahmet saçar. İdris Nebi hulle biçer. Subhanallah deyu deyu, İdris Nebi hulle biçer. Subhanallah deyu deyu. Yunus Emre var yarına,
Kavanozu doldurduk. Eğer ki haşlamasaydık bir kavanoz olmazdı.
koma bugünü yarına, yarın Allah divanına varam Allah deyu deyu, yarın Allah divanına
Bir tane büyük orta boy kavanoz, bir tane küçük kavanozumu doldurmuş oldum. Ee, haşlamasaydım gerçekten iki tane kavanoz ancak olurdu. İki tane büyük lahanadan bir kavanoz haşlayarak koydum. Gerçekten de çok güzel bir turşu olacak. E, sularını daha sonra suları azaldıkça ilave edebilirsiniz. Başka turş, turşulara da koyabilirsiniz. Yemeklerinize katabilirsiniz dediğim gibi.
varam Allah deyu deyu.
Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Yapın, deneyin. Gerçekten çok lezzetli. Hipertansiyonu olanlar turşusunu suyunu da içebilir. Doğal yiyebilir de.